Vahşi erkeğim benim. <laughs> Artık dayanamayacağım Şaban. <laughs> Gözlerinin içine bakamıyorum.
Çocuklar, çocuklar, bana bakın.
Bu ne telaş be Hafize Ana?
Bir şey mi var?
Var, var ya. O kız çocuğu edebiyattan yazılı yoklama yapacakmış. Hem de kül yutmazla beraber. Haber vermesi benden.
Dikkat et lan, bir yerini kesme.
Tamam mı Güdük, rahat mısın?
Çok rahatım.
Güdük ne yapıyor sobanın içinde?
Soruların cevaplarını sobanın içinde yazacak.
Hepimizin kağıdını nasıl yazar?
Oğlum kopya kağıdı kullanacak.
İyi ama sobanın içi karanlık.
Bu ne bu?
Ha o mu? Fener. <laughs> Evet, şimdi anladım. <laughs>
Bana bakın, geliyorlar.
Günaydın. Günaydın. Arkadaşlar, kağıt çıkartın, yazılı yoklama yapacağım.
Sıraların üstünde başka hiçbir şey bulunmasın. Buyurun.
Yazın. 1. Divan şiirinin türleri. 2. Kaside nedir? 3. Leyla ile Mecnun'un ana temasını açıklayın.
Kopya çekmeye kalkanın canını yakarım. Bana kül yutturamazsınız. Dikkat! Kimse kıpırdamasın. 5, 4, 3, 2, 1, 0, başla! Semra Hanım, sakın gözünüzü benden ayırmayın, kıpırdama! Sen, önüne bak! Sen, gözünü kağıttan ayırma! Bu adamlara dikkat etmek lazım.
Ya bu boyna benim kağıdıma basıyor.
Sus, konuşma! Sağa bakmak yok, sola bakmak yok. Anlaşıldı mı? Dön önüne! Bakın, mum gibi oldular. İşte bu kadar.
Ver o kağıdı bana.
Buyurun. Bir şey mi var?
Yok, hayır.
Ya peki. Sen niye yazmıyorsun?
Düşünüyorum efendim.
Tabii ya. Çalışmazsanız böyle hindi gibi düşünürsünüz. İmkansız Semra Hanım, imkansız. Ben böyle başlarında dolaştıkça kopya çekmeleri imkansız. Ne çabuk yazdın? Demin kağıdın bomboştu.
Birden aklıma geldi hocam.
Ya öyle mi? Aferin öyleyse. Oo, hoş geldiniz efendim. Buyurun Mahmut Bey.
Kolay gelsin.
Yazılı yoklama yapıyorduk da. Ses yok! Arkana bakma! Anlaşıldı mı? Dön önüne! Dön diyorum! Yutmam! Yutmam! Bana kül yutturamazsınız!
Ferit, Necmi nerede?
Hastaydı galiba. Sizden izin almadı mı?
Yo. Almadı. Burası biraz soğuk değil mi çocuklar? Üşümüyor musunuz?
Yo. Hayır hocam.
Şu sobayı yakalım mı dersiniz?
Çok sıcak hocam, yakmayalım. Öf!
Yakalım, yakalım. Çık dışarı.
Ne yapıyor bu çocuk sobanın içinde Mahmut Bey?
Galiba kopya çekiyor.
30 yıllık öğretmenlik hayatında ilk kopya çeken öğrenci sensin. Tebrik ederim. Bravo!